Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı Haziran 2023 Haziran ayında burçları neler bekliyor? Koç burcuyla başlayalım bakalım. Koç burcunun aşk hayatında neler olacak? Bakalım bakalım Haziran 2023 beni takip eden herkese niyetlidir. Yükselen koçlar ve güneş burcu koç olanlar. Bakalım aşk hayatınızda neler oluyor Haziran'da? Wow, Koç burçları, sanki üzüldüğünüz günler çok geride kalmış. Hayal kırıklıkları, kararsızlıklar, umutsuzlukları geride bırakmışsınız. Güzel gelişmeler var, yeni kıvılcımlanan duygular, kutlamalar, bakın alevlenen duygular var. Yeni başlangıçlar olacak. Özellikle Haziran'ın 8'i 9'undan sonra yeni bir aşk başlangıçları olacak. Çok güçlü bir bağ olacak. Uzun süreli birliktelik veriyor. Bakın güç, güzel haber, yeni başlangıçlar, müjdeli haberler ve bu ilişki, bu aşk sizin için uzun süreli olacak. Eskideki tüm kötü günlerinizi unutacaksınız. Haziran ayı size aşkla gelmiş. Aşkla kalın, hoşça kalın diyelim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve videonun altına aldığım, kabul ettiğim demeyi de unutmayın. Hoşça kalın.